İkinci bölüm olacak herhalde. Böyle güzel bir oyun. Ama abi, bunda bir ayar yapmam gerekiyor. Ayarlara girelim. Şuradan. Aa, elim orada kaldı. Şimdi bunu kapatalım. Şuradan şöyle. İkide bir elim orada kalıyor ya. Setting'den şunu direksiyon olarak seçeceğim. Tamam, şimdi oynayabiliriz. Bundan. Oo, bu da güzelmiş. Bunu seçeceğim. Bu videoyu saat on bir elli dokuzda çekiyorum. Bayağı geç. Lütfen like atmayı unutmayın. Sizin için bu saatlerde video çekiyorum çünkü. Bu açılana kadar ben videoyu durdurup geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine olmadı. Bu sefer şöyle bir şeyler yapacağız. Bunda sağ sol yapmıyor. Ay. Çok zor. Ah. Bir de onları devirdik. Geri git, ileri. Bas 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 bas. Ben bunu nasıl oynatacağımı buldum. Ama ilerleyemiyorum tabii ki. Ve devirdim. Ben bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Ya bugün bu videoyu yar bu video yarın gelmiş olur. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar.